Sayın Genel Başkanım. Şimdi sözü TÜRMOB'umuzun çok değerli Genel Sekreteri Sayın Yücel Akdemir'e veriyorum. Ben özellikle de TÜRMOB'a teşekkür ediyorum. Bugün Hürriyet Gazetesi'ni alırsanız arka tam sayfa çok güzel bir bu terör olaylarını kınayan çok güzel bir ilan olmuş. Kutluyorum. Odada da biraz önce toplantıda konuştuk. Tebrik ediyorum özellikle de böyle bir baronun arkasından bizim odamızın, TÜRMOB'umuzun da böyle bir şeye ilan olması bizi gerçekten çok mutlu etti. Buyurun Sayın Genel Sekreterim.
Sayın Divan, değerli dernek genel başkanım, şube başkanlarım, dernek yöneticilerim, değerli oda başkanım, oda sekreterim, çok değerli oda kurum üyelerim, çok değerli mücadele arkadaşlarım, Eminönü meslektaşlarım, hepinizi TÜRMOB Yönetim Kurulu adına saygıyla selamlıyorum. Eminönü bizim için özel bir yer. Eminönü mesleğin bizim bildiğimiz kadarıyla başlangıç noktası, meslek mücadelesinin başlangıç noktası. Hepimizde ayrı bir yeri var. Birileri Eminönü'nü haritadan silseler bile biz Eminönü'ne farklı bakıyoruz. Eminönü'nü ilçe olmaktan çıkarabilirler ama Eminönü meslekteki tarihi yerini her zaman koruyacaktır. Bizim bu konudaki anlayışımız bu. Bu önemini, bu tarihi misyonunu da bundan sonra Eminönü devam ettirecektir. Bu anlamda meslek mücadelesine emeği geçen, burada yıllardır tanıdığımız, 30 yıldır, 25 yıldır tanıdığımız arkadaşlarımız var, genç arkadaşlarımız var. Sizlerle bir arada olmaktan mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Tabii buruk bir mutluluk bugünlerde. Hiçbir şeyin sevincini, mutluluğunu tam anlamıyla yaşayamıyoruz. Sözün bittiği yerdeyiz değerli arkadaşlar. Yani hangisini anlatacaksınız, hangisini konuşacağız, mesleği ne kadar konuşacağız, dilimizin döndüğü kadar konuşmaya çalışıyoruz. Bir tarafta bu ülkede bir insanlık dramı, bir göçmen dramı yaşanıyor. Vicdanen rahatsızız. Yani dünyayı gelişmeleri izliyorsunuz. Göçmenler konusunda politikası olmayan tek ülke biziz değerli arkadaşlar. İnsanların nasıl girdiği belli değil, nasıl çıktığı belli değil. İçeride kalanların sıkıntıları da ayrı bir sıkıntı. Onların da ne yaptığı belli değil.
Sanki binlerce kişiyi 3-5 tane insan tacirine teslim ettik. Her gün bir tanesinin sıkıntısını yaşıyoruz. Gün geçmiyor ki bizim kıyılarımızdan kalkan bir bot, bir motor batmasın. Onlarca insan ölümle karşı karşıya gelmesin. Dileğimiz bu politikanın bir an önce belirlenmesi, bu insanlık dramının sona ermesi, o insanların da insanca yaşama hakkına bizim ülkemizin bize yakışır şekilde cevap vermesi gerekiyor. Bizlere barış süreci dediler. Hiçbirimizin bilgisi olmadı. Barış süreci döndü, savaş süreci oldu değerli arkadaşlar. Yani ne barış sürecinde bilgimiz oldu, neden bu savaş süreci çıktı o konuda da bir bilgimiz yok. Bazı şeyler kapalı kapılar arkasında dönüyor. Bazıları bir takım şeyleri bu ülkede planlıyorlar. Sıkıntılı günlerden geçiyoruz. Geçerken hepimizin dikkatli olması gerekiyor. Birçok yerde de ben söylemeye çalışıyorum. Bu ülkenin temel değerlerini, bu ülkenin bölünmez bütünlüğünü, bu ülkenin bayrağını biz hiçbir yerde tartışma konusu yapmayız. Bizim vatan sevgimiz, demokratik anlayışımız bunu gerektiriyor. Ama başka bir şey de söylüyorum. Bizler hiçbir zaman ırkçı değiliz değerli arkadaşlar. Biz faşist değiliz. Irkçı faşist anlayışları da biz reddediyoruz. Teröristle halkı birbirine karıştırmamak lazım. Bir takım ırkçı anlayışlara bu ülkede müsaade etmemek lazım. Bu anlamda da bundan sonra gerek odalarımıza, gerek derneklerimize, sivil toplum örgütlerine çok büyük görev düşüyor değerli arkadaşlar. Siyasetin bir takım kurumların bittiği noktadayız. Siyaset artık çözüm bulamıyor. Siyasetin bittiği noktada artık sivil inisiyatiflerin, bizim gibi meslek odalarının, sivil toplum örgütlerinin devreye girmesi gerekiyor. Bu konuda da geç kalmamak gerekiyor. Bakın değerli arkadaşlarım, birçoğunuzla aynı yaş kuşağıyız. Atatürk'ün bize bıraktığı cumhuriyete bakın. Neyi konuşuyorduk? Üç tarafımız denizlerle çevrili, dört mevsimi aynı anda yaşıyoruz. Bir kültür mozaiğiz. Hem din açısından hem köken açısından bir mozaiğiz, bir güzelliğiz. İç barışımız vardı. Çocuklarımıza ne bırakıyoruz değerli arkadaşlar? Dört bir tarafımız yanıyor.
İçimiz yanıyor. Bıraktığımız ülkeye bakın. Bu da işte bizi biraz daha sorumlu davranmaya itiyor, biraz daha etkin davranmaya itiyor. Bazı şeyleri artık söylemden çıkarıp mümkün olduğu kadar eyleme geçirme sorumluluğumuz her gün biraz daha artıyor. Tabii mesleği de konuşacağız. 25 yıldır konuşuyoruz değerli arkadaşlar. Ülkenin sorunlarını çözmeden mesleğin sorunlarını istediğimiz gibi tam anlamıyla çözemiyoruz. Ama bu mücadele etmeyeceğiz anlamına gelmiyor. Günlük sorunlarımız var. Günlük problemlerimiz var. Beyanlar var, bildirimler var, bunların süreleri var. İşte yeni sorumluluk kavramı geldi. Her gün yeni bir düzenleme geliyor. Bunları bazen hep birlikte çözüyoruz, hep birlikte çözmeye çalışıyoruz. Sorunlarla ilgili ciddi tespitlerimiz var. Haksız rekabetle ilgili, mesleki kaliteyle ilgili, mesleğe yeni giren arkadaşların işleriyle ilgili, yeni iş alanları ile ilgili, gelecek güvencesiyle ilgili, meslek yasasının daha demokratik olmasıyla ilgili hepimizin ciddi tespitleri var. Oda olarak ciddi tespitlerimiz var. Bunlarla ilgili birlikte hazırladığımız çözüm önerileri var. Haksız rekabet yazılımı var. Yakında hayata geçecek olan mesleki kaliteyle ilgili çözüm önerilerimiz var. Pazarlamayla ilgili çalışmalarımız var. Uzmanlaşmayla ilgili çalışmalarımız var. Meslek yasası ile ilgili çalışmalarımız var. Açık söylemek gerekiyorsa bu çalışmalar tam anlamıyla TÜRMOB'un çalışmaları değil arkadaşlar. Bu çalışmaların temelinde İstanbul Odamızın, İstanbul Odası'nın mutfağında çalışan siz değerli arkadaşlarımın çok ciddi katkıları var. Ben Türkiye'deki tüm meslek ailesi adına hepinize burada teşekkür ediyorum değerli arkadaşlar. İstanbul olmasa bu çalışmaların hiçbiri olmaz değerli arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok fazla sözü uzatmayacağım ama bir tespiti de sizinle paylaşmak istiyorum. Şube başkanı arkadaşımın ifade ettiği görüşlere katılıyorum ama bir bilgiyi de sizinle paylaşmak istiyorum. Birbirimize haksızlık etmeyelim. Bu ülkede mesleki planlaması olan tek meslek mali müşavirlik mesleğidir değerli arkadaşlar. Bunun dışında hiçbir mesleğin planlaması yoktur. Bakın özel okullarda açılıyor. Yakında sıkıntı avukatlarda da başlayacak. Ne avukatlarda, ne mimarlarda, ne doktorlarda herhangi bir planlama yoktur. Bizim planlamamızda Türkiye koşullarında staja başlama sınavına girenler %11 ile %13 arasında başarılı olurlar. Örnek olarak söylüyorum, benim oğlumun bile bu mesleğe staja başlama sınavlarından dolayı girme şansı olmadı değerli arkadaşlar.
Giremedi bu mesleğe değerli arkadaşlar. Ciddi bir planlama var ama işiniz kolay değil. Yeterli mi? Katılıyorum. Yeterli değil. Bakın biz bu ülkede, dünyada bu meslek lisans düzeyinde mezun olanların mesleği olmasına rağmen serbest muhasebeciliği 18 yılda kaldırdık değerli arkadaşlar. Her parlamentoya geldiğinde o dönemin Milli Eğitim Bakanı çıktı. Teklifinize dedi bir madde daha koyun. Ne kadar ticaret lisesi, ne kadar ön lisans 2 yıllık var bunları da dedi kaldıralım dedi. Bunlar ne olacak dedi. Dünyanın gerçeğini anlatmakta zorlandık değerli arkadaşlarım. Serbest muhasebeciliği 18 yılda kaldırdık. Değerli arkadaşlarım, bugün bir seçime gidiyoruz. Dernek Genel Kurulu'ndayız. Derneğimiz 40 yaşına bastı. Bu çok kolay bir iş değil değerli arkadaşlar. Gönüllü örgütlenmeleri, ranta dayanmayan, biat kültürüne dayanmayan, çıkar ilişkilerine dayanmayan gönüllü örgütlenmeleri bizim gibi demokrasinin tam anlamıyla yerleşmediği ülkelerde sürdürmek gerçekten çok zor değerli arkadaşlar. Ben emeği geçen tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Her gün biraz daha görevlerimizi genç arkadaşlara devrediyoruz. Diğer ilçelere de gidiyorum. İnanıyorum ki arkadaşlarımız aldıkları bu bayrağı daha da ileriye götürecekler. Nice bu dernek 40 yıl, 40 yıl, 50 yıl, 100 yıl daha yaşayacak. Bu vesileyle ben bugüne kadar Eminönü Derneği'nde gerek geçmiş dönemlerde, gerek bu dönemlerde görev alan, çalışma yapan, onlara destek olan tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Yeni seçilecek arkadaşlara başarılar diliyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederim Sayın Genel Sekreterim.